Ağar.io'nun yeni bir bölümüne daha karşınızdayım. Arkadaşlar bunun ilk izlenim videosunu çekmiştim. Hatırlıyorsanız. Ayarlar. Şu ne ya? Merak ettim arkadaşlar, bakacağım. Ay abi bunu kapayalım, anlamadım da. Abi adım niye gelmedi ya? Of, i30. Geri beni adımı değiştireyim. Abi dur, şu araları silmemiz lazım ki yoksa yer kalmıyor. Like Power Gaming. Biz ne yapalım? Ah. Şöyle bize yemezler belki. Adımız sığmadı arkadaşlar kanalın adı. Arkadaşlar daha oyunun bayağı bir güncellenmesi lazım. Oyunda beta'da galiba bildiğime göre. Bize yemek yiyelim de büyüyelim. Abi şu oyunu ben bilgisayardan çok güzel oynuyorum arkadaşlar. Biz kuzenimle oynuyorduk iki bilgisayardan. Onlara gittiğimde biz bilgisayarın başına hiç kalkmıyorduk. Selam. Sofia.
Lan. Abi şu doğru tanıyorum ha. Abi ya. Abi hadi birleş birleş birleş. Çık yukarı. Hayır. İsyan. Abi iyi kaçtık ya. Nasıl? Bu. Ay yok. Hop. Ama hadi ya şu minik parçamı da yemek istiyorum. Ama bir başkası yedim. İyi böyle daha iyiyim. Abi. Arkadaşlar Agar.io videoları çok uzun olmayacak. Yani 10 dakika filan. Anam çok büyükler. Gelin lan şimdi yiyin. Bir dakika arkadaşlar, kapı çaldı. Hemen açayım. Çok özür dilerim. Şöyle. Devam edelim arkadaşlar. Kapı böyle kalabilir. Çok özür dilerim arkadaşlar. Açmak zorundayım. Arkadaşlar şu şeyler çok kötü ya. Şu yönetme şeyi. O hiç rahat değil. Orada ne koymuş? 5 dakika. Abi şu yemekleri yemedim ben yiyeceğim. Bana ne yedik? Sinirlendim ben. Abi yedi adam ya. Bir el daha atalım. Birkaç el daha atalım biz. Arkadaşlar daha oyunda pro değiliz. Ama bilgisayarda ben çok iyi oynuyorum arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Harbi çok iyi oynuyordum. Anam. Arkadaşlar Google Play Store'a Agar.io yazıp yükleyebilirsiniz. Bilginiz olsun, bilmeyenlere söyleyeyim. Şunu yiyeyim. Yemedim, ben yedim. İlerleyelim bakalım arkadaşlar. Hop. Biraz büyüyelim ya.
Abi yeme, yeme beni. Ah, büyüdük. Arkadaşlar iyi büyüdük. Abi çok yavaş gidiyoruz. Mon. Adam beni yedi. Arkadaşlar dilerseniz videomuzu burada sonlandıralım. Videoların daha sık gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.